M T yedi karma tüketimde ne kadarlık bir yakıt tüketimine sahip? Etmesek mi test bugün? Benzin doldurmadık da demeyiz. Yine güzel bir hava. Bugün bu arada bu yoldan üçüncü geçişim. Şöyle yapacağız. Döndüğümüzde bir benzinlikten tekrar depoyu fullleyeceğiz. Buradan biz de bir geçelim abi. üç motor şu an. Bir tane R bin iki yüz, bir M T yedi, bir C P iki yüz elli R var. Şöyle bakın. Eski Foça. Polis abiler. <laughs> M T yediye maalesef polislerin de bakış açısı biraz, tekerci kardeşlerimiz sağ olsun. <laughs> Biraz sert bakıyorlar abi. Polisler M T yedileri çok sever demişti. Arkadaşlar üç yüz otuz dört nokta otuz dört T L. Kenara çekip ödeyip geliyorum. Birazdan hesabı yapacağız beyler. Dostlar selam. Yine güzel bir gün. Akşamüstü bugün sabah sınavlar vardı. Sınavlara gittik geldik. O sebeple biraz geç bir çıkış yaptık ama olsun. Bugün aklımda olan bir şeyi test etmek istedim. Benim de uzun zamandır aslında merak ettiğim nedir abi? M T yedi karma tüketimde ne kadarlık bir yakıt tüketimine sahip. Şimdi bunu test edeceğiz. Nasıl edeceğimiz konusunda hiç fikrim yok çünkü inanılmaz bir kalabalık var burada. Ee, etmesek mi test bugün? Ama etmek de lazım. Neyse tamam. Şurada bir yerde bekleyelim. Edelim bari, ne yapalım. Artık çıktık bu niyetle yola. Bugün kimler olacak? Ahmet olacak. Ahmet Hoca, Ebru olacak. Başka kimse yok bugün müsait olan. Yapacak bir şey yok şimdilik, bakalım. Böyleyiz. İzin doldurmadık da demeyiz. Yani damlattık. Dostlar selam tekrardan. Yoldayız. Ne tarafa gidiyoruz? Foça tarafına gidelim hadi dediler. Aslında akşam oldu artık ama yavaştan gidiyoruz. Şimdi biraz otobanda ufak ufak gazlayacağız. Orta bir karma tüketim elde etmek istiyorum. Ee, bunun için de biraz eko modda süreceğiz. Biraz viraj yapacağız. Biraz da gazlayacağız. Bakalım M T yedi bunların hepsinden sonra ne kadarlık bir ortalama tüketim alacak? Hep beraber göreceğiz. Yine güzel bir hava. Bugün bu arada bu yoldan üçüncü geçişim. Üçüncü defa gidiyorum. Sabah çünkü sınava geldik iki defa buraya. Açık öğretim sınavımız vardı. Ee, şurada bakın Katip Çelebi Üniversitesi'nde. Ee, onları hallettik. Şimdi de gezme zamanı. Hadi dedik biraz da stres atalım.
Attık kendimizi tekrar yollara. Ahmet biraz önde, Ebru biraz arkada kaldı. Ben de biraz ortalamaya çalışıyorum o sebeple. Ne fazla hızlanıyorum ne çok yavaşlıyorum. Böyle orta bir hız tutturarak gitmeye çalışıyorum. Muhtemelen birazdan Ebru da bizi yakalar diye düşünüyorum. Yine radar tabelası tabii ki. Neyse dostlar, şimdilik görüşürüz. Biz biraz hızımızı düşürelim. Anlaşılan o ki burada bir kardeşimiz yine ceza yapıştırmak için bekliyor. Görüşürüz şimdilik. Seyrek tarafından giriş yaptık. Dediler ki Seyrek üzerinden gidelim, otobandan. Biraz bir kısmı otobandan, bir kısmı böyle şehir içinden gidelim dediler. Olur dedim. Hem farklı bir rota görmüş olalım. Şu an Seyrek üzerinden geçiyoruz. Ee, buradan Yeni Foça'ya kadar <clears throat> uzanacağız. Bakalım ne kadar mesafe, nasıl yollar olacak. Yol boyu göreceğiz şimdi.
Şöyle yapacağız. Döndüğümüzde bir benzinlikten tekrar depoyu fullleyeceğiz. Ee, yakıtla toplam aldığımız parayla yani kilometre üzerinden ne kadar kilometrede bu alet kaç para yakıyor size net bir veri vermiş olacağım. Hem ben de merak ediyordum. Benim için de güzel bir şey olacak. E, test olacak. Ben de en azından karma tüketimimin ne olduğunu bilmiş olurum bu sayede. Çünkü ben de merak ediyorum ne kadar yakıyor diye. Karşıdan yoğun bir araç trafiği var gelen. Biraz tabii ister istemez aslında virajları biraz daha güzel dönelim peşindeyiz ama e, tabii bunu yapabilmek için bir tık da karşıdan gelen arabaları sürekli kesmek gerekiyor. Birisi olur da tam ben dışarıdan viraj açısını yani almış dönerken eğer karşıdan ters şeritten bir araç yaklaşırsa e, maalesef olumsuz şeyler yaşama ihtimalimiz yüksek oluyor biliyorsunuz. Bunun çok fazla örneği var. O sebeple arkasını görmediğimiz virajlara biraz daha böyle temkinli girmekte yarar var dostlar. Buradan biz de bir geçelim abi. Oo bak buralar da güzel. Böyle tatlı tatlı manzaralar var burada da.
Oh, ooh. She grew up with love everyone would expect. Had an army behind her, got From the opposite sex, friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met you at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well, what about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want?
Asfaltın şu parlak olan kısımları nedense ya bilmiyorum, hani bilenler yazsın tutuş açısından nasıldır. Ben ee, bildiğim kadarıyla benim özellikle şu siyah parlak olan kısımlar biraz daha tutuşu olumsuz etkiliyor. Öyleli yerleri görünce <laughs> öyleli yalnız öyle yerleri görünce biraz daha panikletiyor maalesef. O da e, viraj içindeki dengeni ister istemez biraz biraz düşürmeye başlıyor.
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me.
Şimdi burası tabii bir yol bağlantısı. Şu taraftan da gelen araçlar olabilir.
Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you.
Ee, bu tarafta da bu konulara ayık olmak lazım.
Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much force will make her cold. Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much force will make her cold. Oh. About what the girls want. What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me? Oh, consider what's best for me.
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me.
üç motor şu an. Bir tane R bin iki yüz, bir M T yedi, bir C B iki yüz elli R var. Nereye geldik? Eski Foça'da durmaya karar verdik. Burası bizim çok sevdiğimiz Seyir Tepesi diye bir yer. Gayet hoş. Şöyle göstereyim size. Manzarası şahanedir. Gelmek isteyenlere burayı da öneririm. Gençler. Şöyle bakın. Eski Foça. Gençler selam tekrardan. Şimdi Foça tarafından İzmir tarafına geri dönüş yapıyoruz. Üç arkadaş gidiyoruz. İzmir'de Karşıyaka'da Kafein kafeye gideceğiz. Biz seviyoruz orayı. Bir kahve içelim dedik. Hava bu arada bayağı bozdu, bayağı soğudu abi. Gerçekten <laughs> derece bayağı düştü ama buralarda bir tık ısındı tekrar. Çünkü orası yüksekti. Ee, seyir tepesinde çıkmıştık. Ama şu aralar daha güzelleşti. Şimdi şuradan otobana bağlanacağız. Otoban kısmı karanlık. Zaten orayı e, çekmeyeceğim size. Karşıyaka'da kayıt açarım. Bir de orada çekeriz. Ondan sonra bakalım ne kadar yakacak göreceğiz. Akşamki toplam gezimizi, Foça gezimizi bitirmiş olduk. Şu an benzinliğe doğru gidiyorum. Ben de merak ediyorum. Ne kadar yaktı? Şu an iki çizgi aşağı indirdik. <laughs> Bakalım canavar ne kadar yakmış. Göreceğiz, anlayacağız. Biraz sonra benzinliğe gireceğiz. Bakalım. Mustafa, ben ve Ebru olarak devam ediyoruz. Kafeinde arkadaşlarla çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Tabii ki burada da virajımız var. <laughs> Ama gece karanlığında bu viraj tatsız abi. Şöyle pat diye bir atsam uzun nasıl olur? Atmayayım ya. Atarsam Mustafa rahatsız olacak, boş ver.
Şimdi onlar İzmir'in meşhuru boyoz yemeğe geçecekler. Ben eve geçeceğim. Biraz dinlenmem gerekiyor artık çünkü sabahtan beri sınav için iki defa Çiğli'ye gittim döndüm zaten. E bir de üstüne Foça yaptık abi. <laughs> Yeter bugün artık bir gidip dinleneyim. Daha sonra tekrar turlara, gezilere ufak tefek devam ederiz zaten. O ayrı, onu seviyoruz. Ebru gitti. Mustafa? Ha, orada. Evet dostlar, benzinliğe geldik sayılır. Şimdi benzinliğe gireceğiz. Bakalım günahımız neymiş, ne yakmışız, ortalamamız nerelerdeymiş birazdan anlayacağız. Dediğim gibi ben de çok merak ediyorum. Polis abiler <laughs> uğraştırmasınlar bizi akşam akşam. Bir şey olacağından değil ama ya uğraşıyoruz abi. <laughs> Ne yapalım? Bir saat kontroller falan filan. E tabi biraz motor da mimli. M T yedi maalesef polislerin de bakış açısı biraz tekerci kardeşlerimiz sağ olsun. <laughs> Biraz sert bakıyorlar abi. Seviyorlar yani. Bir kere bana öyle demişti. Bu polisler M T yedileri çok sever demişti. <laughs> Sağ olsun. Kırmadılar bizi, yaktılar. Onun için her yerde durduruyorlar abi ya. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Canları sağ olsun. Hadi bakalım. Günahımızı görelim. Kart. Eyvallah. Yeterli. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın. Arkadaşlar üç yüz otuz dört nokta otuz dört T L. Şu kenara çekip ödeyip geliyorum. İnsanları bekletmeyelim. Birazdan hesabı yapacağız beyler. Kilometreye de bakmam lazım çünkü. Kolay gelsin. üç yüz otuz dört otuz dört olması lazım. Üstad şöyle buyur. Eyvallah, sağ olasın, teşekkür ederim. Evet şimdi arkadaşlar gelelim.
Günahımız neymiş ona bakmaya. Trip birdi. Nerede? yüz otuz dört kilometre bakın. Net olarak görüyorsunuz. Hemen hesap makinemizi açıyoruz. üç yüz otuz dört nokta otuz dört T L yakıt bölü yüz otuz dört kilometre. Bakın tam iki buçuk lira yakmış. Ortalamadan gördüğünüz tüketim bu. Şimdilik benden bu kadar gençler. Artık eve geçme zamanı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.